Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Daha doğrusu seri halinde Bounty, Twix, Mars ve Snickers dondurması çekiyorum. Bugün şu an sıra Snickers'ta. Snickers dondurması bunların içinde bir tık büyük. 50 grama yakın, 48 gram, 53 mil. Enerjisi biraz daha fazla, fıstığı mıstığı falan filan olduğundan ötürü 180 kalori bu. Şuradan da bakabilirsiniz. 3 gram protein var bir paketinde. İthal geliyormuş. Mars Gıda ithal ediyormuş bunu. Şimdi çok teferruatına girmeyeceğim. İçindekilere de bir bakalım. Kaplamalı, karamelli falanlı filanlı. Ya normal Snickers paketi açıyorum. İçinden şöyle bir Snickers çıkıyor. Şuralarında tahmin ediyorum ki fıstık var. Çikolatası da kaliteli bir şeye benziyor. Hemen erimeye başladı. Şimdi tadı da Snickers'a benziyor ve çok güzel. Çok beğendim. Bu Twix'ten daha iyi. Yani normal Snickers'tan bir farkı yok. Yani Snickers'ı gerçekten adamlar dondurma yapmışlar. Başarılı. Beğendim. Fiyat performansı da iyi. 11-12 lira gözü kapalı verilir. Nogger'la da kapışır. Diyeceklerim bu kadar. Şimdi ben bunu yiyeceğim ve sonra Mars videosu çekeceğim. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar diliyorum.